Asfaltın sonuna hoş geldiniz. İzleyeceğiniz görüntüler tamamen gerçek olaylardan alınmıştır. Bir anlık dalgınlık veya cesaret her şeyi bitirebilir. Hazırsanız direksiyona sıkı tutunun çünkü asfalt bugün acımasız. Şehir içinde ilerleyen yolcu otobüsünün frenleri bir anda patladı. Şoför ne yaparsa yapsın otobüsü durduramadı ve önündeki araca sertçe çarptı. Kontrolden çıkan otobüs U dönüşüyle kurtulmaya çalıştı ama hızına engel olamadı. Bariyerleri aşarak köprüden aşağı uçtu ve nehrin akıntısına kapıldı. Dakikalar içinde şehirde tam bir dehşet yaşandı. Araç bir anda yol kenarındaki direğe çarptı. Direk yola doğru devrildi ve yoldan geçen bir araç direğe takılarak asılı kaldı. Akıl almaz olay kameralara yansıdı. Motosiklet sürücüsü viraja hızlı girdi, hızını kontrol edemedi. Duvara çarptı ve savruldu. Anlık bir hata kazaya dönüştü. Hız tutkusu olan sürücü çevre yolunda hızla ilerledi. Virajı alamayınca direksiyon hakimiyetini kaybetti ve duvara sert şekilde çarptı. Benzin istasyonunda yakıt alırken aracının başında bekleyen sürücü eline aldığı çakmakla ufak bir deneme yaptı. Bir anda yakıt deposu alev alsa da yangın başlamadan müdahale ederek söndürmeyi başardı. Şehirde yağan felaket yağmur sokaklardaki araçları adeta sürükledi. Kontrolü kaybeden araçlar yolları tıkadı. Kaotik bir tablo ortaya çıktı. Çift şeritli yolda kırmızı ışıkta bekleyen sürücüler başlarına gelecek felaketten habersizdi. Karşı şeritten gelen aracın lastiği patladı, kontrol kayboldu ve trafikteki araçlara çarptı. Bir anda zincirleme kaza kaçınılmaz hale geldi. Otobanda ilerleyen araçların arasına dalan tır şoförü frenleri boşalınca önüne çıkan tüm araçlara çarptı. Metal yığınları savruldu, camlar paramparça oldu ve yol bir anda kaosa dönüştü. Sürücüler neye uğradığını anlamadan felaket gerçekleşti. Her anı izleyenleri ekrana kilitleyecek türden bir kaza.
Otoyolda ilerleyen araç karşı şeritten fırlayan lastiğin etkisiyle kontrolden çıktı ve karşıdan gelen araçla çarpıştı. Kaza bir anda kaosa dönüştü. Şehir içinde ilerleyen araç öndeki kamyonu solladı ve hızla ilerledi. Tam o sırada önündeki araç bir vatandaşa yol veriyordu. Arkadan gelen sürücü fark etmedi ve duran araca sert bir şekilde çarptı. Küçük bir anda büyük bir kargaşa ortaya çıktı. Tren raylarında kırmızı ışıkta bekleyen araçların arasından karşıya geçmek isteyen yaya yaklaşan treni fark etmedi ve ne yazık ki çarpışma gerçekleşti. Ana yolda ilerleyen araç kırmızı ışıkta bekleyen motosikleti göremedi ve çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosiklet sürücüsü takla attı. Arkadan gelen araç da kazaya karıştı ve zincirleme kaza meydana geldi. Yoğun trafikte sola dönüş yapan araç karşıdan gelen aracı fark etmeden yola çıktı ve büyük bir çarpışmaya sebep oldu. Otobanda orta şeritten hızla ilerleyen araç bir anda frenlerinin patlamasıyla kontrolden çıktı. Önündeki araçlara çarparak zincirleme bir kazaya sebep oldu ve otobanda trafik tamamen durdu. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar hemen yardıma koştu. Araçlardan çıkan insanlar için sağlık ekipleri çağrıldı ve olay yerinde büyük bir panik yaşandı. Karlı yolda dikkatle ilerleyen araç, karşı şeritten kayan bir aracın kontrolünü kaybetmesiyle çarpıştı. Kaygan zemin kazayı kaçınılmaz hale getirdi ve çarpışma anı aracın kamerasına anbean yansıdı. Şiddetli yağmurun etkisiyle sele dönüşen yolda ilerlemeye çalışan araç bir anda kontrolünü kaybederek yoldan çıktı ve suların içine sürüklendi. Sürücü çaresizce selin içinde savruldu. Yağmurlu yolda ilerleyen araç, yan şeritten ilerleyen ve ters şeritten kontrolünü kaybedip kayan aracın çarpmasıyla savruldu. Kötü hava koşullarında dikkatli olmak hayat kurtarır. Karşı şeritten gelen araç sola dönmek isterken karşısındaki aracı göremedi. Hızla çarptı ve araç savrularak duvara çarparak durabildi.
Kırmızı ışıkta geçen araç, yeşil ışıkta ilerleyen araçların arasına daldı. Çarpmanın etkisiyle araçlar savruldu ve büyük bir kaza meydana geldi. Kendi şeridinde ilerleyen araçların arasına aniden yanlış şeride geçerek gelen araç zincirleme çarpışmalara yol açıyor ve trafikte büyük bir kaos oluşuyor. Sele kapılmış araç sürücüsü tüm çabasını göstererek ilerlemeye çalışıyor. Fakat kontrol tamamen kayboluyor. Araç bir anda yoğun sele kapılıyor, suların içine gömülüyor ve kurtulmak için saniyelerle yarışıyor. Kırmızı ışıkta bekleyen araçlar yaklaşan felaketin farkında olmadan duruyor. Karşıdan kaygan yolda hızla gelen araç kontrolden çıkarak bekleyen araçlara çarpıyor ve trafikte büyük bir kaos başlıyor. Şeridinde ilerleyen araç öndeki aracın karşıya geçmek isteyen kişiye yol verdiğini fark etmedi. Çarpmanın etkisiyle kontrolü kaybeden araç bir anlık dikkatsizliğin nasıl büyük bir kazaya yol açabileceğini gösterdi. Sola dönmek isteyen yük kamyonu karşı şeritte ilerleyen araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle kamyon yan yatarak durdu. Yol bir anda kaosa döndü ve diğer sürücüler ne yapacağını şaşırdı. Hızla ilerleyen yük kamyonu kendi şeridinden kontrollü bir şekilde sola dönmek isteyen araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle araç savruldu, yol bir anda kaosa döndü. Her saniye izleyenleri ekrana kilitleyecek kadar şok edici bir an yaşandı. Kazanın etkisiyle yol adeta felç oldu. Hız kurallarına uymak hayat kurtarır. Her saniye kazaları önleyebilir.